Merhaba arkadaşlar, Kardeşlerim dizisinin yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Sizlere geçen analiz videolarımızda, Süsen'e hiçbir şey olmayacağını söylemiştik. Gelecek bölüm ise, Süsen Tolga'ya hiçbir şey söylemeyecek. Büyük ihtimalle Süsen bu kazadan sonra, çok az şey hatırlayacak. Fakat Tolga ile ne konuşacağını hatırlamayacak. Ömer ve Oğulcan'ın arası ise, bu kazadan dolayı bozulacak. Tolga ise, gelecek bölüm bu kaza yüzünden çok büyük bir şaşkınlık geçirecek. Bu arada bu sezon Leyla Barçın'ın nasıl öldüğü, yüzde yüz ortaya çıkacak. Büyük ihtimalle bu sır, Kardeşlerim dizisinin sezon finali bölümünde ortaya çıkacak. Bu sezon Kadir'in olayının da ortaya çıkması bekleniyordu. Fakat eğer Leyla'nın nasıl öldüğü iki bölüm içinde ortaya çıkmazsa, bu sezon sadece Leyla'nın nasıl öldüğü ortaya çıkacak. Zaten dizinin senaristleri sezon finalinde, hangi sırrın ortaya çıkacağı konusunda kararsızdılar. Eğer bir değişiklik olmazsa, Leyla ve Kadir'in nasıl öldüğü bu sezon ortaya çıkacak. Fakat büyük ihtimalle sadece Leyla'nın sırrı ortaya çıkacak. Çünkü Kardeşlerim dizisinin hikayesi şu an çok yavaş ilerliyor. Bu yüzden bu sezon, sadece Leyla'nın nasıl öldüğü ortaya çıkabilir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.